Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Biz bütün yumurtalardan ikişer tane aldık. Bütün sürpriz kutuları, yumurtaları, toy box'ları topladık.
Ben gidiyorum.
Bahçemize indik.
Biz istediğimiz şeyleri alacağız.
Evet. Bahçemize indik. Bunları açacağız. Bakalım ne oyuncaklar.
Ama aynı şeyleri alacağız.
Hayır. Yani birinize bir tane, birinize bir tane. Bir dakika, aynı şeyleri açın. Sen de mesela bu Toy Box'ı aç. Bu Toy Box Max'i aç.
O pembe ya. Evet evet.
Ablası yeşil o kardeşine var. Heh.
Bu daha tatlı.
Evet.
<laughs>
Açın bakalım neler var.
Şimdi arkadaşlar.
Bazıları zorlayabilir. Birbirinize yardım edin. <laughs> Fırladı.
Ee, misket gibi. Ay ben nasıl açtım?
Zor mu? Hayır hayır, aynı şeyleri açalım.
Anlamam.
Aynı şeyleri. Ben yardım edeceğim sana. Biraz ucunu aç. Ben Aa, gerçekten çok zorlanıyorsunuz. Verin bakayım bana.
Dur ben yapabilirim.
Heh. Dur oğlum. Şöyle kıvırdın ya, ben sana yardım edeyim. Bekle. Evet.
Heh, tamam tamam. Bu nasıl?
Oldu. Ha, oyuncağı açıldı. Açıldı oyuncağı. Ne çıktı bakalım?
Ya.
Bakalım bize de göster. O ne?
Bildiğim şeyler.
Ha, kilitli kutu. Sende ne çıktı?
Ya ama.
Aman bu da kız çıktı. Bunlar çıkmıştı zaten.
Aman.
Bir dakika, yavaş yavaş, tamam mı?
Aman değil.
Acele etmeyin. Şimdi ne aldınız gösterin. Hangisini aldınız? Kinderleri mi aldınız?
Ya. Değişmiş.
Değişmiş mi? Ha evet.
Kinderlerin kaşığı değişmiş.
Evet, kaşıkları değişmiş. Ne oldu? Ah, fırladı. Aa, o ne?
Aa!
Çok değişik bir şey. Masal çok değişik bir şey. Kağıdında ne var bakalım?
Ay dur ben en çok merak ettim dur.
Aa, uçmasın dur. Kıyafet var kağıdında Masal. Dur ben bunu cebime koyuyorum.
Wow.
Rüzgar var bahçede.
Anne ver.
Sen yanlış yere atmış, açmışsın o çikolatası.
Aa, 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 aa.
Bakalım.
Anne ver.
Süper kahraman.
Ver bakayım.
Sen onu bir tamamla.
Tamamlayamıyorum.
Neden ki?
Çok zor. Diyorum burası da aynısı.
Efendim. Tamam. Bunda çikolata var. Yok mu?
Yapamam ben bunu.
Bunda şey var. Bunu aç.
Hangisini açacağım?
Bak bak bak.
Bunda oyuncak var. Masal bekleyeceksin anneciğim. Bundaki açıldı.
Ben de bunu yerim.
Bu çikolata. Çikolataları buraya. Açılanları da buraya. Hadi. Şimdi kardeşin açsın bakalım ne çıktı. Hediyelerimizi de ver, hediyeleri düşürmeyelim. Bunları yapacağız. Sende ne çıktı Kuzey? Yavaş.
Hep teker.
Fırlayacak. Aa, bu sefer güzel bir şeyler çıktı ya.
Ver bakayım. Ben bunu tamamlarım.
R- durun durun.
Dökmeyelim.
Ama dök oyuncakları görelim. Ben yapılmış halini göstereceğim. O ne?
Hoppa.
Scooter.
Ben bunu yapabilirim.
Aa, motor. Motor çıktı çocuk.
Motoru ben yaparım.
Bekle Kuzey. Bir dakika bekle.
Şu motoru yaparım.
Evet, motor çıktı. Ben şunları şöyle koyayım.
Ben zaten bakacağım.
Nasıl yapılacak bu?
Tamam, sonra yapacağız. Koy. Karıştırmayalım, durun. Bunun bu kadar mı parçası var?
Hı, ben. Hı.
Tadına bakacağım.
Bu da şeyi, etiketi.
Ya ben çıkarım.
Ha, benim işte tek el olmasam ben bunları hemen tamamlardım.
Ben tutabilirim mi?
Dur bir bakayım. He?
Ben tutabilirim kameraya.
Dur anneciğim. Aslında bunlar çok güzel bir şey de. Tek elle yapmak çok zor. Ters tutuyorum zaten. Böyle mi acaba?
Nasıl?
Aa, sanki oluyor bakın çocuklar.
Hmm.
Şöyle. Aa, motoru tamamlayabiliyorum bence ben. Bu nereye? Ha, bu da buraya. Bakın çok güzel motor oldu.
<laughs> Evet.
Bakın. Çok güzel bir motor oldu. Bunları yapıştırırız sonra. Al. Çikolataları mı yiyorsunuz şimdi?
Aa.
Hadi sırada ne var? Sırada bu toy box olsun mu?
Aa.
Bunlara bakalım.
Ya hayır, şunları.
Ha tamam, yumurtaları mı açacaksınız? Olur. Yumurtalar olsun.
Nasıl böyle olur?
Şunu da alayım şöyle kenara. Bunun üstündeki nerede? Mavi olan. Oyuncağı. Heh.
Bak böyle açmak daha kolay.
Koyun. Şimdi ne açıyorsunuz? Aa evet öyle.
Daha bakayım ben.
Bakayım bu neymiş şimdi?
Böyle ama.
Cosby Fun'mış. Hadi açın bakalım. Oyuncaklarını bize gösterin. Ay düştü. Bakayım. Aa, bugün gerçekten güzel oyuncaklar çıkıyor.
Açmam lazım.
Şöyle alayım karışmasın. Kuzey açamadın mı anneciğim? Yavaş, dişlerin acıyacak.
Yok.
Dikkat et fırlamasın oyuncaklar. Aa, açtın. Aferin.
Ben senden önce açamam.
Hadi bakalım. Oyuncaklar gelsin. Güzel güzel oyuncaklar.
İnşallah çok güzel çıkar ya.
E, güzel çıktı zaten.
Saklıyorum.
Sen niye saklıyorsun, bize göstersene. Aa, bu ne?
Alın. Bakayım.
Aa, bu ne böyle?
Fazla belli.
Aa, bu bir köpek. Ama ne oluyor?
Bakın.
Bakalım. Bir dakika. Aa, kocaman ve çok değişik bir şey çıktı.
Bakayım. Bakayım.
Al bak bakalım, aç bunu da.
Ya.
Aa, bunun hediyesi de çok güzelmiş. Yine alalım bunlardan çocuklar. Aa, bu bir köpek. Herhalde bence köpeği atacaksın buraya. Aç bakalım. Bu şey, kağıtlarını kaybetmeyelim ki bakacağız nasıl oluyor, neler yapabiliriz. Dur oğlum, bekle bekle.
Aa düştü.
Al al. Nereye ne düştüyse al.
Hmm.
Evet, böyle oynanıyormuş bu. Bunu da saklayalım kağıdını.
Annemin ayağının altında.
Uçmasın. Buldun mu?
Senin ayağının altındaymış.
Heh.
Şort.
Tamam.
Onun bir şey olmaz, düşsün.
Al işte. O çok büyük.
Aa, bakın bu da böyle bir şeymiş.
Ne olduğunu bilmiyorum. Ay, kuramadım. Bu kalemle yapılacak.
Tamam, bakacağız onlara. Getir. Koy şuraya.
Ay ay ay.
Koy bir bakalım. Ya çok güzel oyuncaklar çıktı bugün bize. Başka neler var? Hadi to Toy Joy'ları açın.
Kuzey şunu var.
Toy Joy'ları açın hadi. Hayır, onları değil. Toy Joy'ları. Bunlar Toy Box. Şimdi yeme.
Hayır. Ben de yemek istiyorum.
Hadi sonra yersiniz. Kenara alayım şöyle çikolatalarınızı. Eline yapıştı.
Kuzey dur açacağım dur.
Hadi açın.
Vereceğim.
Gelsin yeni oyuncaklar. Bir sürü oyuncaklarımız oldu.
Ay. İnşallah hesap makinesi çıkar.
Çok. Onlardan hesap makinesi çıkmaz anneciğim.
Çıkar.
Yok.
Çıkar.
Küçüklerden çıkmıyor genelde. Ağır bir şey mi?
Çok ağır bak.
Bakayım. Yok be kızım, hiç ağır değil.
Bakayım.
Hadi aç.
Masal.
Masal bir baksın, tartışmayın.
Dur. Dur.
Aa, bu ne?
Bu ne Allah.
O ne ya?
Popit.
Bir dakika bakayım.
Ya.
Aa, dinozor popit çıktı.
İğrenç. İşte.
Ha, güzel.
Oo, en sevdiğim yangın işte.
Ne o?
Hemen yapmam lazım.
Dövme mi?
Hı.
Sende ne çıktı? Abi at bakalım.
Yumruk taşı.
Ha, aslan. Sende de aslan çıktı Kuzey. Çok güzel çıktı bugün oyuncaklarımız ya.
Evine de gitmediler.
Ben bayıldım. Bizde olan şeyler çıkmadı.
Yok olmadı. İlk başta çıktı.
Şunları yapacağız. Bunlar çok büyük.
İlk başta çıkmıştı.
Robot çıktı bir tane de burada.
Acı biber.
Acı biber mi?
Bana balina, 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 balina.
Balina. <laughs> Birbirine.
Ben balina. Yapıştı olmayacak.
Hadi yapıştırın.
Birbirlerine yapıştı. Bu saklı.
Yapışmaz ya. Aç.
Yapıştı.
Gerçekten mi?
Allah yapıştı.
Aa, bakın ben de bu arada bunu yapmaya çalışıyorum.
Gerçekten yapıştı.
Aa, bu kolları mı olacaktı?
Ne yapacağım?
Evet, bunları da ekleyeceğim.
Oha.
Sonuncuyu açıyorsunuz.
Ya.
Hadi. Bir şey olmaz anneciğim. Önemli değil o kadar da. Önemli değil. O masaya mı yapıştırıyorsun? Yapıştırma masaya. Hadi toy box'ları açın. Al, bu toy box da senin masa. Burada sakız varmış bakın.
Ya.
Sakız da çıktı.
Ya.
Evet, toy box'lar gelsin.
Toybox, toybox, toybox.
Toy box, toy box.
Oo, bundan çıkacak.
Ne çıkacak?
Hesap. Bakın.
<laughs> Biz hesap makinesi bekliyoruz dört gözle. Ama bir türlü çıkartamadık.
Ay ben beş gözlü.
Sen beş gözle mi bekliyorsun?
Ben de bin gözle bekliyorum. Ben altı yüz.
Bunlardan büyük şeyler çıkmıyor ama küçük şeyler çıkıyor anneciğim.
Ya.
Ne çıktı? Heh, ver. Ver bana.
Sıfır açtım.
Bak içinde sakız var.
Aa. Aha.
Ay inşallah bu da değişiktir. Bugün gerçekten çok şanslıyız.
Ya aynı yaşta.
Bakayım. Bu ne? Aman saat gibi bir şey çıktı. Evet, şu saate benzeyen bileklikler. Yenisini açın.
Ama onları da seviyorum.
Tabii güzel. Hepsi güzel. Bütün oyuncaklarımız çok güzel.
Hele şu ben şuna bayıldım. Şuna, şuna, ay motor, hepsine bayıldım ben çocuklar valla.
Oh, bana.
Ne çıktı bu ne? Ha bu sihir. Sihir yaptığımız şey. Açsanıza. Durun.
Ya aynısı çıkıyor.
Ya aynısı mı? Evde de vardı bir tane daha veya iki tane. Göster bakalım.
Ben bunu seviyorum.
Ha şunları birleştiriyorsun, sihir oluyor değil mi?
Evet, güzel.
Sende de mi o çıktı Kuzey? Evet.
Ha?
Resmine bakalım, resmi aynı mı?
Allah'ım inşallah bundan başka bir şey çıkar.
Ha resimleri değişik en azından. Şöyle koyalım rüzgarda uçmasın. Ah uçuyorlar bakın.
Ya!
Ben alayım şunları sizden. Sonuncu kutularımız mı?
Dövmeleri var mı? Evet.
Neler geliyor bakalım.
Kırmızı
Sakızlar var bir sürü.
Kapatıyorum gözümü.
Ne çıktı Masal? O ne? Bakayım, aç bakalım.
Yapışan şeylerden.
Aç bakalım.
Al.
Ha şu vakumlu oyuncak kafalar.
Ver. Çok seviyorum.
Yapıştır. Yapıştır görelim.
Bundan bence hesap makinesi çıkabilir.
<laughs> Ondan çıkmaz hesap makinesi.
Çıkar.
Sakızlarımızı da böyle koyalım.
Kuzey bundan çıkar mı? Çıkar bence.
O Kuzey'in değil mi anneciğim? Kuzey'in açma o. Bekle. O da açsın.
Mama.
Hadi aç bakalım Kuzeycik. Oyuncağını göster. Sonra öbür kutunu aç hemen.
Takıyor.
Bu ne? Ha, bu yapışıyor.
Anne şu çalan şey.
Huu, oyuncak doldu masamız. Aa düdük. Baş belası düdük. <laughs> Durmadan çaldığınız düdük.
Hep kafamızı şişiriyor.
<laughs> Evet. Dur.
Sen çalıyorsun ama neyse.
Sen çalıyorsun Kuzey fitiri fitiri bunu durmadan.
Ah.
Bir çal bakalım. Çal da görelim. Takabildin mi acaba? Çal bakalım. <laughs> Evet, çok güzel. Evde var bir tane daha. Kuzey sürekli bunu çalıyor.
<laughs> Üçüncüsü var.
Evet. Evet, son oyuncağımız. Son oyuncağımız da güzel, değişik bir şey çıksın. Aynısı çıkmasın.
Ya bana aynısı çıkacak gibi geliyor.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Belki de değişik çıkar, belli olmaz. Baksana çok güzel oyuncaklarımız var.
Çünkü, çünkü yaptığı yapan insanlar biliyor.
Alayım. Hmm, tabii. Aç bakalım.
Çok ağır bir şey.
Ağır mı?
Aha.
O zaman sürpriz. Aç bakalım ne çıkıyor.
Şimdi ne diyorsun?
Gelsin yeni Toy Box oyuncağımız.
Bakın bunu, bunu burada var çünkü bence buradan çıkabilir ama çıkmadı hiç bunda.
Çikolatası mı yiyorsun Masal? <laughs> Hadi aç. Seni bekliyoruz.
Açıyorum.
Şunları da tamamlayacağız. Bakacağız. Bunlar hep aynı.
Açıldım.
Kilitli.
Burada ne var? Saat var.
Çocuklar açıyorum. Hadi.
Aç bakalım, bekliyoruz. Gelsin. Ne çıktı? Aynı şey mi? Aa, saat Kuzey.
Ya.
Ama ben bunları hiç sevmiyorum, bu oyuncakları.
Ben de biraz bunları da almıyorum.
Alalım ya, çok güzel şeyler çıktı. Ben çok beğendim.
Toy box'lardan almıyorum bir daha.
Yeni Toy Box kutusu alırız. Geçen sefer açtığımızda içinde bir sürü Toy Box olan kutu.
Değil mi?
Evet. Bir sürü oyuncak çıkacak. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyelim.
Bunu bekleyin.
Neyi bekliyoruz?
Evet, kağıdaymışlar.
Ha bakın. Aa, bu ne değişik bir şey. Saat de değil.
Bakayım.
Bir figür. Kız figürü. Toy Box'un kızı. Bir de Toy Box yazıyor burada. Çıkma Kuzey. Çıkma. Hadi arkadaşlar hoşçakalın diyoruz. Öttürme çok. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. El sallayın arkadaşlara.